Düzce Kaynaşlı çevre yolu yaralanmalı kaza. Tarlada çiftçi patoz yaparken tozdan dolayı yol kapandı. beş altı tane araç birbirine girdi. Ambulans geldi, polis geldi. Evet, üçüncü ambulans da geliyor. Bir tane duyarsız çiftçinin yüzünden patoz yaparken yol kapandı tozdan. Burada beş altı tane araç birbirine girdi. Evet. Ambulanslar geldi. Düzce Kaynaşlı çevre yolu. Evet, yol tamamen kapandı. Evet, çiftçi patozunu kapattı. Şu anda patozun yanında oturuyor. Kara kara düşünüyor. İnşallah can kaybı yoktur.